Tabii herkes iktidara yakın değil. Biraz önceki hatibin bahsettiği gibi ıstakoz vesaire yurt dışı tatilleri. Maalesef Türkiye'de 3 kişiden 2 kişi gezilerinde, seyahatlerinde, akrabalarında ve arkadaşlarında tatil yapmak durumunda kalıyor. Bu derece fakirleşmiş ve kendi cennet vatanını tanımaktan uzak bir gençlik yetişiyor. Kendi bulundukları şehirlerde denizi dahi göremeyen çocuklar var bu ülkede. 22 yıllık AKP iktidarı itibardan tasarruf olmaz anlayışıyla kamu kaynaklarını adeta yağmalanmasına müsaade ederken toplumun, Türk toplumunun tatil kavramını unutmasını ve yangın yerine çevrilen, yağmalanan doğal güzelliklerimizde yapılan otellere de bu ülkenin insanlarını gidemez hale getirdiğini de vurgulamak isterim. Tatil bütün yurttaşlarımızın yasal hakkıdır. Bu sadece ayrıcalıklı bir grubun hakkı olmamalıdır diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.